Arkadaşlar bugün içime el vermedi arkadaşlar. Bir çekeyim dedim. Bugünkü üçüncü video. Bunun yemeği nasıl yapıldığını söyleyeceğim size. Şunu da söyleyeceğim tabii. İlk önce bundan başlayalım. Arkadaşlar bundan 3 tane aynı kesiyorsunuz. Sonra bir tanesini de küçük bir şey açıyorsunuz. Delik açıyorsunuz. Önceden de çizebilirsiniz. Çizip önceden kesebilirsiniz. Böyle bir şey ortaya çıkıyor. Şarjörü çok takılabiliyor. Gayet güzel. Sesi de çok güzel. Şimdi diğerimize geçelim. Şunu da göstereyim. Çok zor giriyor. Bazen girmiyor da. Videodayım mı? Şanssız oldum. Böyle çıkıp takılabiliyor. Şimdi bunu da anlatayım. Arkadaşlar ilk önce bundan da aynısını kesiyorsunuz 4 tane. Sonra 2 tanesini boşluk bırakıyorsunuz. Ortasını kesiyorsunuz. Ve böyle hoş bir şey ortaya çıkıyor. Bakın. Yanlış yere takılıp çıkartılabiliyor. Çıkartıp takabilirsiniz. Böyle hoş bir görüntü çıkıyor ortaya. Bugünkü üçüncü videomuzu like atmayı unutmayın. Bunu çok uzun emeklerle yaptık. Hepinize görüşürüz. Hepinize bye arkadaşlar. Sesim geldi ya. Arkadaşlar son bir kez daha göstereyim. Şöyle kalsın biliyorsunuz. Böyle göstereyim. Bana da. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar bu arada bu videoda yarın canlı yayın yapabilirim. Şimdi de yapabilirim hatta canlı yayın. Hepinize bay bay arkadaşlar. Sizi çok özleyeceğim. Görüşürüz.